Herkese bir pazar gününden merhabalar. Biz bugün Abant'a gidiyoruz. Bu sefer iki motor olacağız.
Evet, onlar bizi Kuzuluk tarafında bekliyor. Biz de o tarafa doğru gidip buluşacağız. Hadi gidelim.
Haydi bakalım.
Evet, şöyle bir manzarayla keyfimize devam ediyoruz.
Abant.
Arkadaşlar yolculuk nasıldı?
Harika.
Mükemmel.
<laughs>
Dağları bayırları aşağı aşağı geldik buralara kadar.
Evet.
Evet. İki motorla tabii daha eğlenceli, daha keyifli oluyor yol.
Değil mi?
Evet, eğlenceliydi.
Bir de dağ yollarından geldik.
Çok virajlıydı ama güzeldi ya. Virajlar çok iyiydi ama.
Ama burası gerçekten soğuk.
Manzaramız güzel ama.
Soğuk yani.
Soğuk.
Değil mi? Soğuk.
Rakım kaçtı burada?
bin üç yüzlerde bir şey.
bin üç yüzlerde. Yani otuz rakımdan bin üç yüze çıkınca üşüyebiliyorsun doğal olarak. Rotamızı Adapazarı'ndan Kuzuluk'a, Kuzuluk'tan Mudurnu'ya gördüğünüz yollardan geldik. Değil mi Tuğba'cığım?
Evet.
Mutlu musun abicim?
Evet abiciğim.
Çok mu mutlusun abicim?
Evet.
Berna'cığım sen nasılsın?
Hafta sonum çok verimli geçiyor. Öyle verimli geçen hafta sonlarının hastası.
Ya bu bankacıların bu hafta sonu takıntısını illa bir yerlere gitmek zorundalar her hafta sonu ya.
Mis gibi.
Çekebildin mi? Gezelim görelim de bugün <laughs> Abant'tayız.
E buraya kadar gelmişken bir saray helvası alırız dedik. Değil mi?
Evet, Mudurnu Saray helvası en sevdiğim.
Berna'nın vazgeçemediği o inanılmaz.
Mor paketli ama. Mor paket olması önemli.
Mavi olursa,
Hayır, bir sarısı var, bir moru var.
pembe olursa
Mor olan Antep fıstıklı.
uçağın yakıtı biter.
Bu arada reklam değildir. <laughs> Tamamen sevmem.
Kaç tane alıyor?
Mor paketten.